Şimdi arkadaşlar bu Galatasaray'ın transfer planları ne kadar sağlıklı yürür bilmiyorum ama ben şöyle bir görsel hazırladım. Bir yandan da e, izleyenlerimiz görebilsinler diye şöyle bir şey yaptım. E, Galatasaray'ın listesinde olan Galatasaray'ın net bir şekilde ilgilendiği futbolcuları taktik board üzerinde yazdım. E, burada Emre Kılınç var. Onu da çıkartalım. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. E, arkadaşlar savunmayla başlayalım. Muslera e, zaten biliyoruz. Muslera kenara alalım. Muslera'yı buraya yazmaya gerek yok. Buraya transfer gelmeyecek ama sağ bekte Yedlin ve Omar var. E, Yedlin'den Galatasaray Fatih Terim pek memnun değil. Fakat e, göndermek gibi bir durum da yok. Zaten sözleşme yeni imzalandı. Omar'ın durumuna göre Galatasaray bir tane buraya transfer yapacak. Hatta şunu şöyle yapayım. Omar'ın yanına Kaan Ayhan'ı yazalım. Kaan Ayhan da çünkü e, Galatasaray'ın listesinde. Yani burada Yedlin Omar veya Yedlin Kaan'ı görebiliriz. Galatasaray'ın planları içerisinde olan futbolculardan bir tanesi e, Kaan Ayhan ama e, Omar'ın sağlık durumu çok önemli. Galatasaray bir tane e, sağ stoper alacak arkadaşlar. Marco ile biliyorsunuz sözleşme uzatıldı. Yani yakında onun töreni yapılır. Ama burada bir yerli, bir tane de yabancı, iki tane stoper bekliyorum. Ve Luis Abraham'la ilgili de çok ciddi bir şekilde Galatasaray'ın çalışma yaptığı bilgisini aldım. Alparslan, Fatih Kuruçuk. Buraya Fatih Kuruçuk'u da ekleyebiliriz. Galatasaray'ın şu an gündeminde olan üç stoper. Bu üçünden iki tanesini buraya bekleyelim. Veya iki tane stoper, e, stoper transferi yapılmasını bekleyelim. Burası tamam. Yedlin Omar'ı anlattık. Şu taraf, sol taraf Alioski ve e, Van Aanholt. Ben ikisinin de gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Alioski ve Patrick Van Aanholt, Gök, e, Gökalp senle de çok fazla konuştuk. Bu oyunculara aktardık. Net bir şekilde listede olduğunu bildiğimiz isimler bunlar. Ve Galatasaray'ın gündemindeler. İlerliyoruz. Ee, şurası Aytaç, yani defansif ortası altı sekiz numara diyelim. Aytaç, Salih, Dorukhan. Buraya bir tane e, yerli orta saha gelecek. Aytaç Kara bitti zaten. Aytaç Kara tamam ama Salih Uçan olursa Salih Uçan, olmazsa Dorukhan Toköz olabilir. Yani Galatasaray Salih Uçan'ı eğer Beşiktaş'a kaptırırsa inşallah kaptırmaz. Onun yerine Dorukhan'a gidecek. Dorukhan Toköz de eğer Avrupa'ya gitmezse Galatasaray'ı tercih edebilir. Fenerbahçe'nin de gündeminde. Fakat Fenerbahçe'nin orası çok kalabalık sevgili arkadaşlar. Dorukhan transferini Galatasaray'a daha yakın olur. Ama Galatasaray'ın yerli orta saha olarak birinci planı Zaten Aytaç'ı aldığını farz ediyorum. Salih Uçan sevgili arkadaşlar. Salih Uçan Galatasaray'ın gündeminde. Salih olmazsa Dorukhan. E, Etebo e, geri dönüyor. Etebo'nun zaten kiralıktı, geri dönüyor. Burada ön plana çıkan iki tane isim var. Orta sahaya yabancı takviye noktasında. E, Aliou Dieng El Ahly takımında oynuyor. Bonservisi var. Bir de Hernani. Bu iki futbolcuyla Galatasaray yine gündemini almış durumda. Tabii buraya menajerlerin önerdiği başka isimler de var. Bir de arkadaşlar ee, yani kaçıncı sırada bilmiyorum ama Hatay Spor'da oynayan Ryan Abid'in de Galatasaray'ın listesinde olduğu söyleniyor. Bunu da belirtelim. Ryan Abid de herhalde e, sözleşmesi biteceği için e, para durumlarına göre Galatasaray'ın gündemine gelebilir. Burası bu şekilde. En zor kısma geldik. Hakan Çalhanoğlu, Morutan, burada başka isimler de var ama özellikle Fatih Hoca'nın planı, hani bu yönetimle Şampiyonlar Ligi'ne gidilmemiş halde Hakan Çalhanoğlu bitirilebilir mi bilemiyorum ama Galatasaray'ın A planı, birazdan Gökalp'i de dinleriz. Hakan Çalhanoğlu transferini bitirmek. Galatasaray gelecek sezon on numara pozisyonda Hakan Çalhanoğlu'nu e, bitirmek, kullanmak istiyor. Olmazsa genç oyuncu Morutan, Steaua Bükreş'te ben şu an yakın ta- e, takibi aldım e, gibi birkaç tane isim daha var. Onlar da gündeme gelecekler. Sağ taraf çok fazla Townsend ismi yazılıyor. E, Feghouli'ye bağlı ama bu, buradaki transfer Feghouli'ye bağlı. Feghouli'yi Galatasaray gönderebilirse sağ tarafa yabancı bir oyuncu transferi yapacak ve son olarak Boupendza, Almoez Ali. İkisinden birini de yine Galatasaray transferde bitirme düşüncesinde. Santrafor'a da Falcao ile yolları ayırıp Halil tekrardan gelir mi, bonservisi mi olur, kiralanır mı bilemiyorum. Ama Falcao'dan kurtulup Boupendza'yı birinci opsiyon olarak görüyorum. Boupendza'yı transfer etmek istiyor. Olmazsa alternatif isim Almoez Ali. Bunlarla ilgili bütün çalışmalar Fatih Terim tarafından hazırlanmış durumda. Liste tabii daha kalabalık. Bunu da söyleyelim. Bu transferleri Galatasaray gerçekleştirebilecek mi? Şampiyonlar Ligi ön elemelerine yetiştirebilecek mi? Orayı zaman içerisinde göreceğiz. Ama şu an en çok ismi geçen Galatasaray'ın çalışma yaptığı isimler bunlar arkadaşlar.
Ee, kanalımıza bin dokuz yüz beş e, katılmış, kendisine teşekkürlerimizi sunalım sevgili dostlar. Ee, evet, oldukça detaylı bir anlatım geldi Eyüp abiden. Hepsini bana mı soracaksın dedi ama hepsini anlattı aslında <laughs> Eyüp abi.
Ya, yalnız senden şu taktik board'da yeni transferlerle ilgili güzel bir, bize her yayında kullanabileceğimiz bir e, liste hazırlamanı bekliyorum. Yani ben böyle yan yana falan yazdım. Alt alta dizmek lazım. E, gündemde olan isimleri böyle taktik board'da göstermek lazım.
Tabii tabii.
Bir de dokuz yüz kırk üç e, izleyiciye yükseldik. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bizleri sadece transfer için izlemediğinizi biliyoruz. Hoş Gökalp dün gelmese de Gökalp gelemedi. Morali çok bozuktu. Gelmese de biz yine gün güzel bir kitleye hitap ettik. Çok güzel bir e, yayın oldu. Sadece transfer için bizleri izlemediğinizi biliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Birer tane beğeni bırakırsanız binin üzerine çıkarız. Daha fazla kitleye ulaşırız. Daha fazla Galatasaraylı'ya dokunuruz. Desteğinizi de bekliyoruz arkadaşlar.
Ee, evet, o taktik board'u pazartesiden, yani yarından itibaren ayarlayacağım ee, Eyüp abi. Çünkü artık transfere de e, yoğunluğu vereceğiz. Transfer bilgilerini de arkadaşlarımıza aktaracağız ve en doğru bilgileri vermeye çalışacağız. Yarından itibaren de taktik board üzerinde oyuncuların neler yapabildiğini hepsini tek tek anlatacağız e, sevgili dostlar. Bunu da e, söyleyelim. Gökalp'e dönelim. Evet, çok güzel bir anlatım oldu e, Eyüp abiden. Hemen hemen bütün isimleri konuştu. Bütün isimleri söyledi. Ee, senin ekstra böyle bildiğin bir oyuncu var mı? Dün iki gün önce bana bir isim yazmıştın. Ee, hemen ben onu da göreyim. Ee, şimdi unuttum. Yayın heyecanıyla diyelim. Ee, o isimle alakalı konuşmak ister misin? Hemen söyleyeceğim. Veya senin aklındaysa e, söyleyebilirsin. Hemen ben şuradan yazışmalarımıza bakayım. Bir tane oyuncu söylemiştin bana, hatırlıyor musun bilmiyorum ama e, hemen bir saniye yoksa heh, evet. Felipe Anderson. Gökalp.
Gökalp'e sordun değil mi bunu?
Evet.
Bana mı sordun? Evet. E, Felipe Anderson'la ilgili e, İngiliz medyasında geçti haber. E, Porto'dan kiralıktı. Porto'da kiralıktı. Çok fazla süre almıyordu. E, sol kanatta ve sağ kanatta da oynuyor. İki ayağında kullanıyor. Lazio'da çok iyi bir performans göstermişti. E, daha sonra West Ham onu otuz sekiz milyon euro gibi West Ham standardında çok yüksek bir bedeli aldı. Ama e, beklenen patlamayı yapamadı. Çünkü West Ham yarışmacı bir takım değil. E, o dönem e, Brendan Rodgers, e, Pellegrini, tekrar Brendan Rodgers hala devam ediyor gibi çok fazla hücumda e, aklı olmayan teknik adamlarla çalıştı. Ama bu sene Felipe Anderson Porto'dayken West Ham Ligi beşinci bitirmek üzere. Ya sanırım Liverpool e, e, bugün Alioski'nin kafa golüyle, bugün müydü maç tam hatırlamıyorum ama az önce izledim görüntüyü. Alioski'nin şeyle e, Alisson'un kafa golüyle Liverpool Şampiyonlar Ligi yolunda çok önemli bir gol attı. Çok önemli bir üç puan aldı. doksan artı dörtte Alisson e, kornerden kafa golü attı yani kaleci olarak.
Evet.
Liverpool'un Şampiyonlar Ligi umudu ya garantiledi ya da gidiyor yani tam emin değilim. Liverpool'un e, gidiyor olması demek e, Premier Lig'in
West Bromwich iki bir yendikleri maç değil mi bugünkü?
evet bugün yendiler ve şu anda oluşan puan durumuna bakayım.
Evet, evet.
Bu Galatasaray'ın transfer e, politikasında da önemli bir yer olabilir. Nedenini de söyleyeceğim az sonra. Liverpool altmış üç puanla beşinci, Chelsea altmış dört puanla dördüncü. E, Pardon bir saniye. Liste güncellenmemiş olabilir. Liverpool altmış altı, Chelsea altmış dört. Şimdi Süper Lig'in şampiyonunun doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi için Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester City'nin kupayı alması gerekiyor. Aynı zamanda majör liglerden, Türkiye'nin sıralama olarak üzerinde bulunan majör liglerden e, Şampiyonlar Ligi'ne giden takımın e, ilk dörtte, yani ilk dörtte Chelsea'nin ya da herhangi benzeri bir takımın e, Şampiyonlar Ligi finalindeki Chelsea'nin hak etmesi gerekiyor. Düzelteyim. Ya Manchester City kupayı alacak ya da Chelsea e, ilk dörde girmesi gerekecek. Şimdi Liverpool ilk dörde girdiği için tek ihtimal kaldı City'nin kupayı alması. City kupayı alamazsa bu takımlardan biri de, ikisinden biri yani City Liverpool, City Chelsea finalinde bir takım kalıyor o zaman geriye. E, Süper Lig şampiyonu ön eleme oynayacak. Chelsea kalsaydı Şampiyonlar Ligi'ne, lig bitti mi bitmedi mi? Yani şu, birkaç gündür Süper Lig'e çok yoğunlaştık. Liverpool'un kalan maçlarına da bakarsak.
İki hafta, iki hafta var benim bildiğim. Bir hafta daha var yani.
Evet, iki hafta kalmış. İki hafta içerisinde her şey netlik kazanacak. Bu tip şartlar var. Ee, Süper Lig şampiyonu eğer ön eleme oynarsa Beşiktaş e, diyelim ön eleme oynayacak. Galatasaray'ın ön eleme oynama ihtimali de şöyle. Manchester United UEFA Avrupa Ligi'ni kazanırsa Süper Lig ikincisi, yani Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne ikinci değil üçüncü ön elemeden, yani bir tur avantajlı başlayacak elemeye. Bu da şöyle avantaj sağlıyor. Ee, bir, bir, bir süre daha geç başlıyorsunuz profesyonel ve e, şeyli maç oynamaya, e, resmi maç oynamaya. Bu bir avantaj. İkinci avantajı bir tur cebinizde oluyor ve Beşiktaş'ın ön eleme oynaması durumunda, elenmesi durumunda siz katılırsanız katılım payını, yayın hakkını tek başınıza alıyorsunuz. Daha önce defalarca Fenerbahçe'nin elenip Galatasaray'ın hak ettiği para gibi düşünelim. Tam tersi olursa Galatasaray elenir, Beşiktaş giderse Beşiktaş alıyor. Bu pay biraz düştü. O zamanlar on milyon eurolardan bahsediliyordu. Şu an altı milyon, yedi milyon euro civarı. Galatasaray'ın e, nereden nereye geldik? Felipe Anderson'dan. Bunlar ama hep zincirleme, birbirini etkiliyor. Çünkü maliyetler çok önemli. Felipe Anderson'un e, Porto'dan geri West Ham'a döndüğünde bir yıllık sözleşmesi kalıyor. Gelecek sezon sonu sözleşmesi bitiyor. O yüzden e, West Ham kadroda düşünmediği için oyuncuyu cüzi bir bedele satmayı planlıyor bu yaz. Satamazsa gelecek sezon bedelsiz ayrılacak. Kiralama gibi bir durum söz konusu son yılında pek mümkün görünmüyor. Satın alma opsiyonlu kiralama gibi bir şey de mümkün değil. Bir yıl sözleşmesi kaldı. O yüzden ama işte e, İngiliz basında çıkan haberlerde on beş milyon euro gibi bir bedele satmayı düşündüğünü çıkan haberler vardı ama işte yirmi sekiz yaşında e, performansı düşüşte on beş milyon euro veren çıkar mı soru işareti. Daha az cüzi bir bedele Galatasaray e, devreye girip alabilir mi? Feghouli'yi aldığı gibi diyorum. Feghouli West Ham'a bedelsiz gittiği için West Ham onu dört küsür milyon euroya sattı Galatasaray'a. Ama Felipe Anderson'da aynı şey söz konusu değil. Felipe Anderson otuz sekiz milyon euroya bedel oldu. O yüzden Galatasaray'ın Felipe Anderson transferi Şampiyonlar Ligi katılımına bağlı. Felipe Anderson ve benzeri isimler. Felipe Anderson hafife alınmasın. Çok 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 yetenekli, iyi bir futbolcudur. Ve kariyeri de düşüşte olduğu için maliyet anlamında tam Süper Lig'e gelecek kıvamda yani. Öyle diyebiliriz. Ee, onun dışında başka sorduğunuz oyuncu varsa değerlendireyim.